Bizim ürünümüz çok katma değerli bir ürün. Yani biz tamamen hizmet satıyoruz. Ve ülke ekonomisinde ihracat yönüyle, dolar girdisi yönüyle ülke ekonomisine fayda katmaya devam edeceğiz inşallah. Son beş yıldır yurt dışına fuara giden maket sektöründen bir oyuncu sayın deseniz belki de tekizdir muhtemelen. Ee, şu an ülkede biz beş tane maket firması saysanız ilk beşte bizi sayarlar. Artık biz dünya çapında ilk beşte olmayı hedefliyoruz. Bu üç boyut görselleştirme işine e, üniversiteden beri ben merak saldım. Üniversite hazırlıkta e, bu üç boyutlu animasyon filmlerini izledikten sonra bu iş nasıl yapılıyor diye araştırmalarımın sonucunda bir iki tane üç boyutlu görselleştirme programını edinip orada kendimi geliştirdim. Ondan sonra hatta bu süreçte üniversite e, sürecinde üniversitenin bünyesinde bulunan üniversitenin kendi reklam ve pazarlama bölümünde e, sigortalı olarak işe başladım. Ve üniversitedeki üç boyut görselleştirme işlerini ben yapmaya başladım. Üniversite bitene kadar. O süreçte aynı zamanda da İstanbul'da bir reklam ajansına yine üç boyut animasyonlar üzerine işler yaptık. E, Trabzon bu arada e, Karadeniz Teknik Üniversitesi e, makine mühendisliği mezunuyum ben. E, uzaktan İstanbul'a o dönemde, yani daha pandeminin uzaktan erişimin, uzaktan eğitimin ya da uzaktan çalışmanın esamesinin okunmadığı bir dönemde ta biz o üniversite yıllarında Trabzon'dan İstanbul'a iş yapıyorduk. Sonrasında e, Trabzon Ticaret Odası'nda e, son yıl e, stajyer mühendis olarak çalışmaya başladım. Orada da üç boyutlu yazıcılarla tanıştık. Avrupa Birliği'nden gelen mühendisler bize üç boyutlu yazıcılara nasıl iş verildiğini, oradan nasıl iş alındığını, tasarımların nasıl yapıldığını, o süreçlerin hepsini altı ay bize anlattılar. Üniversite bittikten sonra e, Bursa'ya geri döndüm.
E tabi bizim ailemizde biz Balkan göçmeniyiz, Bulgaristan göçmeniyiz. Ailemiz de uzun yıllar üretimle uğraşmış bir aile. E, onun da verdiği bir etkiyle, heyecanla, ailemin de desteğiyle e, neden bu üç boyutlu yazıcıları herhangi bir üretimde kullanmayalım, kendi işletmemizi açmayalım gibi bir fikir oluştu. E, bunun sonrasında Bursa'da bir iki arkadaşın da yönlendirmesiyle e, maket işini kurduk. O dönemde zaten Bursa'da e, sadece bir maket firması vardı. Biz de ikinci maket firması olarak işe başladık. Yani kısaca kuruluşumuz, kuruluşumuz bu şekilde. E, ama e, benim anladığım liseden, üniversiteden itibaren hep bu tarz üç boyut görselleştirmelere bir merakım ve ilgim oldu. Hala da devam ettiği yönde. İlk başta biz yüz metrekare, yüz elli metrekare bir iş yeriyle başladık iki bin on yılında. üç yılda bir katlayarak, büyüyerek şu an e, toplamda iki atölye diyelim. Bir atölye ve bir depo olmak üzere toplamda bin metrekare bir yerimiz var. Ee, ana atölyemiz beş katlı bir yer ee, ve on altı kişilik bir ekibimiz var. Ekibimizin içinde mimarlar var, inşaat teknikerleri var, makine teknikerleri var, ee, sanat ve dekorasyon tasarımı okuyan arkadaşlarımız var. Bu şekilde on altı kişilik bir ekibimizle şimdilik devam ediyoruz. İlk başladığımızda esas ana kalemimiz konut maketleriydi. Sonrasında tabii e, e, reklamasyon ya da bu müzecilik konuları geliştiği için sonrasında e, müze maketleri, müze dioramaları, canlandırmaları ve aynı zamanda hepinizin bildiği İstanbul'daki meşhur Miniatürk vardır. Onun gibi Minia park projeleri yapmaya başladık. Ve bunlardan bir tanesi Bursa'da Minia Balkan Türk projesiydi. Onu gerçekleştirip teslim ettik. Şu anda da e, yapmış olduğumuz bir tane büyük bir Minia projesi var ve görüşmesini yapmış olduğumuz bir Minia projesi daha var. Yani şöyle, önceden yüzde seksen yüzde doksan ağırlıkta konut maketleri yaparken artık e, Minia ve müze projeleri ağırlığı yaklaşık yarı yarıya diyebilirim. Konut projeleriyle ağırlığı. Ee, insanların her zaman daha tarihin en başından beridir bu mağaralara çizilen e, o heykeller, resimlerle birlikte insanların kendilerini çevresine anlatma ihtiyacı vardır. Özellikle bu şirketlerde daha fazla önem taşır. Çünkü siz pazarlayamadığınız, reklamını yapmadığımız bir ürünü satamazsınız. Konut projelerinde de En önemli pazarlama enstrümanlarından birisi de makettir. Ee, bir müşteri satış ofisine girdiği an üç saniye içerisinde aslında arka belleğinde satın alıp almayacağına karar verir. E, bu karar vermeyi de ilk girdiği zaman e, bir e, işte camların e, renkleri, e, duvarların renkleri, masaların konumları ve aynı zamanda orada bir projenin maketinin olup olmaması bu üç saniyelik vereceği kararda, alt benlikte vereceği kararda çok etkilidir. Bu yüzden biz müşterilerimize, müteahhitlere her zaman diyoruz ki tek blok dahi yapıyor olsanız, on blok dahi yapıyor olsanız e, kesinlikle ve kesinlikle satış ofisine bir maket koymanız şart. Bizim bu on altı kişilik ekibimiz aslında maket sektöründe tabii e, birçok oyuncu giriyor, birçok oyuncu çıkıyor. on üç yıldır sürekli biz görüyoruz bunu. E, maket sektöründe bizim on altı kişilik ekibimiz olması başlı başına maketin buradan kaliteli çıkmasına bir sebep. Çünkü e, bizim ekibimizde boyacımız ayrı, e, makine parkurunu yöneticimiz ayrı, C N C'cilerimiz ayrı, lazercilerimiz ayrı, mimarlarımız, e, proje yöneticilerimiz ayrı, e, e, binaları birleştiren, parçaları birleştiren kişiler ayrı. Bunların hepsi ayrı olunca, hepsi de kendi alanında uzman olunca e, kaliteli ve düzgün iş çıkıyor. Bununla birlikte kullandığımız malzemeler de e, dünya standartlarında, maket sektöründe dünya standartlarında kullanılan malzemeler. Yani biz üç kuruş ucuz olsun, e, maketi de ucuz mal edelim, ucuz satalım diye e, çabuk eskiyecek, çabuk yıpranacak, rengi solacak malzemeler ya da boyalar kullanmıyoruz. Bunlar e, aslında e, müşteri tarafından çok görülmese de biz bunu kendimiz bildiğimiz için, yani şöyle bir örnek vereyim. Geçenlerde yedi sekiz yıllık önce, yedi sekiz yıl önce yapmış olduğumuz bir maketi gidip e, yerini değiştirdik ve baktık makete hiçbir şey olmamış. Bu da kaliteli malzeme kullandığımız, kaliteli boya kullandığımız, kaliteli işçiliğimiz. Tabi burada birleştirme noktaları da çok önemli. Mesela bizim maketlerimizde çok fazla birleştirme göremezsiniz. Yamuk bir birleştirme göremezsiniz. Bizim zaten bir mottomuz vardır. bir milimetre bizim için önemli değil ama iki milimetre bizim için çok önemlidir. Ondan dolayı hem arkadaşlarım hem biz bu konuya çok dikkat ediyoruz. Aynı zamanda sadece tabii bu iş yapmakla bitmiyor. E, bunun satış ofisine taşınması, satış ofisinin yerinin değişmesi, yerinin değiştiği zaman tekrar maketin taşınması, maketin fuara taşınması ya da A V M'de sergilenecekse maketin tekrar A V M'ye götürülüp getirilmesi süreçlerinde, yani satış sonrası hizmetlerde de e, biz müşterilerimize bila bedel, bedelsiz destek veriyoruz. Tabi bu şehirden şehire aktarılacaksa farklı ama şehir içerisinde herhangi bir bedel almıyoruz. Ya bunu bir yıl olur, iki yıl olur, üç yıl olur, dört yıl olur fark etmez. Ya da e, kendileri taşımak istediler. Taşırken E, diyelim bir yerlerine, maketin bir yerine zarar verdiler. Onları da biz gidip bilabedel e, tamiratını yapıyoruz. Aynı zamanda diyelim maketi yaptık, bitirdik, teslim ettik. Makette, e, projede her bir değişiklik oldu. E, çok büyük bir değişiklik değilse onu da bedelsiz olarak getiriyoruz işletmemize. Maketi tekrar düzenleyip yeni projeye göre yapıp tekrar yerine teslim ediyoruz. Yani aslında biz maket satmıyoruz. Ya bunu çok anlatmaya çalışıyorum yıllardır. Biz aslında e, hizmet veriyoruz. Ve on üç yıldır bu sektörde, yani Türkiye'de belki de ilk beş arasında gösterilebiliriz kendi sektörümüzde. on üç yıldır bu şekilde ayakta kalmamız ve büyümemiz ve e, sektörün bizi, hatta sektör oyuncularının bile, bizim rakiplerimizin bile yeri geldiğinde bizi övmesi, e, demek ki işimizi doğru yaptığımızın da bir göstergesi aynı zamanda. Şimdi müzeler e, yaklaşık on yıldır, yani kuruluşumuzdan üç yıl sonra biz müze tasarımları ve müze maketleri, dioramaları işlerine başladık. Yaklaşık on yıldır, ya şu an hatırlamıyorum ama on on iki tane şehrin e, kent müzesi ya da özel bir e, müze maketlerinin dioramalarını, maketlerini ve dioramalarını yaptık ve yerine yerleştirdik. Arada mesela ben Trabzon'da okudum, e, söylemiştim. Trabzon'a gittiğimde, hem okulumu gezdiğimde, gidip oraya Trabzon Kent Müzesi'ni ziyaret ettiğimde eserlerimizi görmek bizi mutlu ediyor. Bu tabii e, sadece iş yapmak değil, gelecek nesiller bizim eserlerimizden bir şeyler öğrenebiliyorsa, biz tarihimizi onlara aktarabiliyorsak ya da o, o dioramada yapmış olduğumuz şeyi anlatmak istediğimiz şeyleri anlat, anlatabiliyorsak ve gençler bunları anlıyorsa, yeni nesiller bunları anlıyorsa bizim için bu mutluluk verici. Ee, ondan dolayı çalışmalarımız devam ediyor. Yurt dışı için de müzelerle alakalı görüşmelerimiz var. İnşallah yurt dışı için de çalışmalarımıza başlayacağız. Biz aslında pandemiden önce e, bu işe yoğunluk vermeye başladık. E, yaklaşık şu an, yani doğudan başlarsak Japonya, Tacikistan, Özbekistan, Azerbaycan, Kuzey Irak, Libya, Almanya, e, Amerika gibi ülkelere Türkiye'den maket ihraç ettik ve ihraç etmeye de devam ediyoruz. Ha, Katar, tabii Katar'da temsilciliğimiz var. Katar, Kuveyt, Körfez ülkelerini unuttum. Ee, ihraç etmeye de devam ediyoruz. Bunlarla alakalı Katar'da Körfez ülkelerinin tamamını içeren, tamamına bakan bir temsilcilik atadık. Hatta iki yıldır fuara gidiyoruz. Ya şunda da iddialıyız. Son beş yıldır yurt dışına fuara giden maket sektöründen bir oyuncu sayın deseniz belki de tekizdir muhtemelen. Ve bunu böyle devam edeceğiz. Sadece Katar değil, diğer ülkelere de. Mesela Suudi Arabistan'la alakalı bir projemiz var. Yıl sonunda orada bir fuar var. Oraya katılmayı düşünüyoruz. Yani şöyle, Türkiye'nin Kilogram başı e, ihracat tutarı bedeli bir dolar seviyesinde. Türkiye'nin hedefi bunu dört dolara çıkarmak. Geçen e, makine sektöründen birkaç kişiyle oturmuş bu konuları konuşurken abilerimiz işte bizim yirmi dolar, bizim yirmi beş dolar, otuz beş dolar, herkes tabii kilogram başı ihracat bedellerini söyledi. Ben altmış altı dolar deyince bir şaşırdı herkes. Yani bizim ürünümüz çok katma değerli bir ürün. Yani biz tamamen hizmet satıyoruz. Ee, ve ülke ekonomisinde de ihracat yönüyle, dolar girdisi yönüyle ülke ekonomisine fayda katmaya devam edeceğiz inşallah. Şimdi İMSİAD'da daha eski üyeliğim var. Balkan TÜRSİAD'da daha yeni. Ama Balkan TÜRSİAD'da bu dönem e, Fatih Şakir Başkanımızın başkanlığında yönetim kurulu üyesiyim. E tabi e, İMSİAD'da da e, Şeref Demir Başkanımızın e, görevinde denetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda orada yurt dışı komisyonlarında da bazı birkaç komisyonda da görev alıyorum. Yine aynı zamanda Balkan TÜRSİAD'da da görev alıyorum. E, S T K'da olmak sadece maddi olarak değil, e, kendimizi en azından e, yeni nesillere bu işlerin nasıl yapıldığını anlatma adına ya da işe yeni giren arkadaşlara herhangi bir sektörde fark etmez, e, sektör gelişimlerini gösterme adına, bizim de aynı şekilde e, bilgilen, bilgilenmemiz adına e, bu S T K'lar gerçekten sektörler için ve işletmeciler için çok önemli. Orada e, kurduğumuz diyaloglar, kurduğumuz kontaklar, yani şöyle söyleyeyim, hiç alakasız maketi e, aklının ucundan geçirmeyecek insanlara ben maket işi yaptım. Bu S T K'lar sayesinde. Çünkü niye? Oturuyoruz, konuşuyoruz, maket işini anlatıyoruz. Onlar bize kendi işlerini anlatıyorlar. Bir bakıyorlar, aa aslında biz de maket yaptırabiliriz. Mesela bizim makina sektörüne girişimiz esasen e, bu S T K'lar sayesinde oldu. Balkan TÜRSİAD'da makinacı, makinacı abilerimizin olduğu e, bir birimde konuşurken onların sürekli fuarlara gittiğini ve fuarlara koca koca e, makinelere taşımak yerine küçük ufaltılmış modellerini taşımanın daha uygun olacağını, bunları konuşurken kendimizi makine modelcisi olarak yaparak, makine modelcisi yaparken bulduk. Ve buna da devam ediyoruz. Yani S T K'nın her yönüyle insanlara çok faydası var. Şimdi dijitalleşme bu konuda çok önemli. Ee, son dönemde de biliyorsunuz yapay zeka ve üç boyut görselliğin daha da çok önem kazanması.
E, bizi tabii değişik projelere, değişik aksiyon almalara itti. E, bunlardan biri de inşallah iki bin yirmi dört yılında, yani bir sonraki sene ürünlerimizi nasıl dijitalleştirebiliriz? Dijitali fiziksel makete nasıl entegre edebiliriz? Bu ikisini birlikte nasıl çalıştırabiliriz gibi düşüncelerimiz var. Sadece konut tarafında değil, aynı şekilde yine müze tarafında da, diorama tarafında da, minia tarafında da yine bu tarz çalışmalarımıza başladık. Belki çok güzel sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum ben. Yani gerçekte birebir ölçüde dijitalde neler yapılabiliyorsa aynısını e, küçültülmüş modellerde de, maketlerde de yapılabileceğini biz gördük. Bunlarla alakalı bir iki çalışma yaptık, demo. Bunlara başladık ve bunun e, arkasında getireceğiz inşallah. E, şu an ülkede biz beş tane maket firması saysanız ilk beşte bizi sayarlar sağ olsunlar. E, artık biz dünya çapında ilk beşte olmayı hedefliyoruz. E, yani dünyada Katar'dan herhangi bir inşaat şirketinin bir satın almacısı maket diye bir başlık açtığında üç D maket akıllarına gelmeli. Ya da Japonya'da birisi bir işletme sahibi bu maket konusunu açtığında üç D maket akıllarına gelmeli. Bizim hedefimiz bu. Ee, zorlu bir hedef, kolay bir şey değil. Yani ülkeye açılmak çok başka, dünyaya açılmak çok başka. Ama biz e, son iki yıldır gittiğimiz fuarlarda da bize olan ilgiyi, özellikle Körfez ülkelerinden başlamak üzere Türkiye Cumhuriyetlerinde devam edecek olan, bize hem ülkemize, Türkiye'ye hem de bizim işletmemize olan ilgiyi gördük. Ve inşallah çok kısa demeyeyim ama yani çok da uzun olmayacak bir sürede e, bu hedefimizi gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. E, müteahhitlerimize, müteahhit abilerimize, müteahhit ablalarımıza e, maket konusunda gerçekten reklam pazarlama, en başta da söyledim. Reklam pazarlamanın olmazsa olmazı maket. Bu maketi kesinlikle yaptırmaları, kendi vizyonları açısından da, kurumsal kimlikleri açısından da çok önemli. Aynı zamanda kaliteli şirketlerle çalışmaları. Bu noktada e, çok fazla maliyetleri düşünmemelerini ben kendilerine öneririm. Ki zaten e, uzun yıllardır bu sektörde olduğumuz için yaşanan tüm şeyleri tabi burada anlatmak istemem ama yani güvenilir, sağlam, ayakları yere basan, belli bir büyüklükte olan işletmelerle çalışmalarını ben kendilerine tavsiye ederim.